Bir oturmaya çalışayım. Her yer malum anlamı. Babalar, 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 canlar, ciğerler. Öncelikle herkese cümleden selamun aleyküm, merhabalar, falanlar filanlar. Namusuma dikme bugün işim vardı. Abi yorgunluktan var ya kılımı kıpırdatacak takatim yok. Gittim o yorgunlukla var ya çamur gibi olmuşum. Terden sırılsıklam olmuşum. Duşun altına girdim, duştan çıktım, yatağa uzandım, uyumuşum kalmışım böyle o yorgunlukla. Ya. Yani bizdeki hayatlar nerede, milletteki hayatlar nerede anlamıyorum baba gene insanları ya. Adama bakıyorsun amına koyayım evi var, arabası var, bilmem nesi var, şusu var, busu var. Lan gene mutsuz, tamam mı? Ona rağmen çıkıyor motivasyon konuşması yapıyor. Yok şöyle, yok böyle, yok pes etmeyin ya. Ya bir siktirin gidin büyütmediniz gitti ya. Şimdi öncelikle karı kız konusunda genel konulara değineyim. Sonra Cenk Pro'nun olayına da değineceğim. Şimdi baba günümüzde, günümüzde insanların yüzde doksan dokuzu mutsuz. Bunu bir kere kabullenmek lazım ama şöyle bir şey var. Bu yüzde doksan dokuzunun tamam mı baba? Şöyle bir durum var. Yani örnek veriyorum size yüzde ellisi mesela, tamam yüzde ellisi. Örnek veriyorum size haklı durumu var, tamam mı? Haklı sebeplerden dolayı mutsuzlar ama geri kalan yüzde kırk dokuzluğu her şeyi olduğu halde kendi kendilerine dert eden tipler. Kendi kendine. Abi şartları zorlamayacaksın ya. Şartları zorlamayacağım baba, zorlamayacağım. Bak bütün, bütün evli kadın, erkek kim olursa olsun hepsine buradan kısa ve öz sesleniyorum. Oğlum olmuyorsa zorlamanın gereği yok. Mal olmayın, kurtulun. Hatta ve hatta lokum dağıtın amına koyayım. Siz nasıl bir malsınız ya? Vallahi billahi ya. Abi on taneden dokuzu karının esiri olmuş. Günümüzün kadınları nasıl biliyorsun baba? Baba doyumsuz, tatminkar değil. Yani ne istersen, ne verirsen fark etmiyor. Hiç fark etmiyor. Bu da arayacak zamanı buldu amına koyayım. Video çekerken arıyor. Memleket komple mal amına koyayım. Neyse baba ne diyordu karı milleti? Günümüzün karı milleti abi. Ya bir de diyor demezler mi evlendik mevlilik mevlilik. Ya evlenmesinin de amına koyayım. Bak bak meşgule atıyorum bak gene arıyor. Bak geri zekalı bak. Tam bir mal amına koyayım ya.
Gel de video çek. Bak bütün motivasyonum gitti. Bir insanı arıyorsun ya baba. Meşgule atmak ne demek biliyor musun? Orospu çocuğu. Meşgulüm demek. Yani konuşacak takatim yok. Hani müsait değilim demek. Bir daha arıyorsa o adam süzme gerizekalıdır. Ve aynı gerizekalıya git, adam der ki ben cinim, her şeyi biliyorum. La sen bir bok bilmiyorsun, bilmiyorsun. Bilmiyorsun oğlum, sen malın da malısın amına koyayım. Ya. Velhasıl kelam insanlar böyle işte. Karıya git, karı kendini cin sanıyor. Erkeğe git, erkek kendini cin sanıyor. Halbuki ikisi de mal amına koyayım. Ya. Bu zamanda baba en akıllı insanlar kimler biliyor musun? Zor da olsa bekar olanlar baba. Çekiyorsan baba kendi kahrını çekiyorsun. Çilesini kendin çekiyorsun. Ne bileyim yoruluyorsun, morluyorsun. Ya gerekirse hayatın sikiliyor ama baba kafan rahat ya. Vallahi billahi bu kadar basit. Yani çileleri saymaya kalksak onun da çileleri çok. Yani örnek veriyorum sana, bulaşıkla mı uğraşacaksın, yemekle mi uğraşacaksın, çamaşırlar mı, ev temizliğiyle mi, kendi şeyinle mi, başka işlerinle mi, normal işlerinle mi falan filan uzar gider liste. Yani zor. Ama ve lakin baba bizim gibi artık kimsenin böyle hayatta çilesini falan sıkıntısını vırvırını dırdırını çekemeyen insanlar baba en güzel bekarlık be. Sikerim evliliğini amına koyayım. yüz kişiden doksan dokuzu mutsuz. Lan yüz kişiden doksan dokuzunun mutsuz olduğu bir olayda. Lan o lan sen harbiden gerizekalısın evlenirsen lan. Lan vallahi billahi diyorum ya. Abi dünyada tamam mı hangi iş olursa olsun bir anket yapılır. Örnek veriyorum. yüzde ellinin üzerinde olan haklıdır. Misal. Lan bunda yüzde doksan dokuz lan yüzde doksan dokuz lan yok lan senin o yüzde birliği bulma ihtimalin yok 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 baba yok. O yüzden de hiç gereği yok abi. Ay, ay. Karı milleti günümüzde bir de yani çok aşırı değişti abi baba. Yani karı milleti var ya öyle bir dünyası var ki kendi kendine. Lan istediğin kadar dalgan büyük olsun, istediğin kadar yedi yirmi dört saat üstünden inme, istediğin kadar para ver, istediğin kadar hiç fark etmiyor baba. Yine dırdır, yine vırvır, yine kavga, yine gürültü, yine caz, yine cüz. E baba ben böyle hayatın amına koyayım, kusura bakma da yani böyle bir hayatı tercih eden varsa, böyle bir riski göze alan abi geri zekalılık ya. O yüzden de ben buradan bütün bekar kardeşlerime sesleniyorum. Oğlum aklınız varsa evlenmeyin. Salak olmayın, mal olmayın. Okey? Heh, nokta. Şimdi gelelim Cenk Pro'nun olayına. Bu Cenk Pro süzme, harbi böyle süzme mal. Yani on yaşındaki ergen çocuk bundan daha akıllı ki zaten adamın bir tane normal videosuna bak, tamam mı? Herifte nasıl profil var biliyor musun? Ya yemin ediyorum böyle ergen on yaşındaki çocuğun kırk beş yaşındaki halini düşün böyle, tamam mı? Bildiğin harbiden özürlü. Namusuma dinime özürlü. <laughs> Yani karşıdaki kadın bak yine arıyor, bak etti üç. Bak yine arıyor bak. Abi benim en nefret ettiğim şey video çekerken birinin araması ya. Şimdi arayacağım Allah'a kitap her şey dümdüz gideceğim abi.
Face'ten mesaj atmışım. Yarramın kılı bana oradan cevap yazsana. Amına kodumun çocuğu. Beni arayınca ne oluyor? Hayatta en nefret ettiğim olaylardan bir tanesi de birinin Face'ten sana irtibat etme imkanı varken senin de ona cevap veriyorken ona rağmen seni telefonla araması. Senin ben amına koyayım. Bu kadar net. Orospu çocuğu ya insan olur. Yani arayınca ne oluyor amına koyayım ya? Arayınca ne oluyor? Hani birileri diyor ya işte ben de keşke reisin telefonu. Olsa ne olacak amına koyayım ya? Olsa ne olacak adamın tikinde değil baba telefonu ya. Babamın oğlu alsa ferişte arasa umurumda değil ya. Salak olmayın ya. En nefret ettiğim şey telefon ya. Bu amına kodumun makinasını iki bin on ikilerde falan hatırlıyorum. İlk telefondan tut son telefona kadar full kötü haber, full kara haberse ben bu amına kodumun niye kale alayım, niye bakayım? Bakmıyorum bile telefona. Ha. Oldu bitti söylüyorum zaten ya. Eskiden lokantada yemek söylemek için arardım falan filan yani bu tür şeyler. Onun dışında hiçbir şey kullanmıyorum yani. Kimseyi zaten arayıp sordum da yok. Kimseyi çekerek takatim de yok. O yüzden de telefon işi bize göre değil baba. Yani numaramı merak edenlere buradan cevabını vereyim. Hani sen bulsan da veyahut da sende olsa da hani adamın yararının kılında değil. Anlatabiliyor muyum baba? Hani bu durumda da bir anlamı kalmıyor yani. Ha. Okey. Heh. O yüzden de yırtılmanın gereği yok yani. Konuyu unuttuk bak. Heh. Cenk olayı. Şimdi baba. Cenk şimdi kendi kendine düşünüyordur, tamam mı? İşte ben ne yapmam lazım? Bu olayı nasıl çeviririm? Nasıl düzeltirim? Oğlum çeviremem, çeviremem. Bak malo, bak malo, malocuğum, <laughs> malo, malo. Git kendin gibi bir tane mal bul, tamam mı? Kendi ayarında bir tane mal karı bul. Bir daha evlen baba, bu kadar basit yani. Yok da evlenme. Bu kadar basit seni çöz. O Songül'ü unut baba, unut. Songül babayı unut. Songül sen <laughs> var ya bunca yıl, bunca yıl o karı seni var ya, bunca yıl o karı seni idare etmişse tamam mı? Yani bundan sonra edeceği anlamına gelmiyor babacığım. Koptu mu kayış kopuyor. Bir ikincisi kadın o kadar iyi niyetli ki bak buradan söylüyorum bak hiç yakınlarında değilim, ailenin dışındayım, uzandayım. Ona rağmen burada yani olayı kilometrelerce ötesinden çözmüşüm. Yani kendisini bile çözemedi. Bak çıkıyor ya hani Red Pill, bilmem ne pil, yok alfa bilmem ne. Malın da malısını amına koyayım. Alfa ne, Red Pill ne? <laughs> Kim siker alfayı, kim siker Red Bull'u, özürlü ha. Ya abi böyle bir şey yok ya. Bak herif aynı evde olduğu halde tamam o sorunu çözemiyor. Bak ben şimdi sorunu söyleyeceğim. Kadın tamam mı kadın sonuna kadar bunu idare etmiş, etmiş, etmiş artık bıkmış, herif özürlü. Karı ona rağmen Adanalı yani iyi kadınmış tamam mı? Delikanlı mert bir kadın ona rağmen tutup da bunun yüzüne vurmamış. Ufak ufak bunu soğutmaya çalışmış kendinden ki bu salak anlasın da kendi çekeceğiyle çabasıyla yol alsın hani. Kimse üzülmesin, kimsenin kalbi kırılmasın falan gibisinden. Hani gurur malan filan şudur budur bu mal biraz duygusal ya. Duygusal da değil de amına koyayım. Gider kendini bir yerden aşağı atır matır amına koyayım. Karı da çözmüş bunun mal olduğunu tamam mı? Ondan dolayı karı bilerek buna direktmen olayı söylememiş. Dolaylı yollardan kendinden ufak ufak soğutarak falan filan işte şudur budur. Ulan bir sene değil, bir ay değil, beş ay değil, on ay değil, yirmi ay değil, iki üç senedir böyle. En son karı bakmış olacağı yok. Bu mal anlamıyor. Tutmuş buna direktmen tekmeyi basmış amına koyayım. Yani.
Yani o yüzden de Cenk denen Avel, bu işten artık medet umma o karı, bak tekrar tekrar anlattım sana. Daha artık kayış kopmuş, oraya kadar da sabretmiş, üç sene de seni dolaylı yollardan seni ayıktırmaya çalışmış. Ama sen öyle bir malsın ki çıkıyorsun sosyal medyada kadın uzmanı kesiliyor. Ulan karından haberin yok. Karın sana bir şey anlatmaya çalışıyor. Onu anlamıyor, çıkıyorsun sosyal medyada kadın uzmanı kesiliyor. Ya sadece bu değil, sosyal medyadakiler diğerleri de öyle ha. Bir tane mal da örnek veriyorum, gitmiş kötü yoldan genel eve düşmüş, <laughs> tamam mı? <laughs> Genel eve düşmüş amına koyayım, çıkmış millete motivasyon dersi veriyor. Yok para kazanmanın sırlarını veriyor. Oğlum seni vereceğin sır ne lan? Ne oğlum ne ne gören de diyecek amına koyayım Amerika'ya gitmiş. Amerika'da marketler zinciri açmış, şunu yapmış, bunu yapmış falan filan, işte fabrikalar kurmuş. Oğlum sen gitmişsin kendini düzdürmüşsün amına koyayım. Senin ne motivasyonun olabilir lan? Oğlum siz nasıl bir malsınız lan? He? Neyse ki Allah'tan bizim ayırtırmamızlardan dolayı neticesinde gençler ayıktı, artık böyle boş tipleri kale almıyorlar. Lan biz kimleri kimlerin elinden kurtarmışız bak hele ya. Vay babo, vay babo. Adam salonu bu yüzden kapattı işte. Arıyorlar yani kapattı. Abi ya sosyal medyadaki mallarla uğraşacaksın ya da salonla uğraşacaksın. Baktım ki baba ne salonun çekilecek yanı var ne malların çekilecek yanı var. E normal hayatta da zaten yere gele yapmışız. Dedim bari bundan sonra sosyal medyadaki çocukları kurtaralım. Yani normal hayatta bir tane salağı kurtarmak için örnek veriyorum, onu alırsın karşına yarım saat yirmi dakika her neyse anlatırsın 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 ama sosyal medya öyle değil baba. Bir kere anlatıyorsun, onu binlerce kişi izliyor ve binlerce kişiye faydan oluyor. E böyle bir durumda tabii ki ne yapmak lazım? Böyle bir ortama girmek lazım. Ya? Çünkü bizim gibi insanlara ihtiyaç vardır. Yani nerede ne kadar süzme geri zekalı, ne kadın konusunda bilgileri var, ne normal ticaret konusunda, ne spor konusunda, ne hayat, hiç bir boktan anladıkları olmadığı halde her konuda uzmanım gibi millete böyle keklemişler. Millet de salak gibi o zamanlar meydan boşluğundan izlemiş. Gerçi artık Allah'a şükür ki gençleri böyle ellerin ağından kurtardık. Ya? Yani bu olsun, o diğer laşka olsun, öbürü olsun. Bunlar boşun da boşu abi ya. Fuzuli ya. Yani zaman israfı ya, bu kadar net ya. Kısa ve söyleyeyim. Ya. Cenk denen Avele son olarak şunu söyleyeyim. Oğlum bak, bak sen normalde malsın anlamazsın. Ama ben malı anlatır gibi anlatıyorum. Daha da anlamazsan git kendini bir binanın <laughs> inşaat kurtulak amına koyayım. Vallahi billahi. Şimdi geçenlerde dedik işte hastanede videoya çekmişim işte. Yarın gerçek sevenlerim falan filan. Tamam karıyı kastettin okey. Karının da umurunda değil oğlum, bunu artık anla. Karı yani her şeyi izah etmesine rağmen buna yol vermiş ya. Ona rağmen yine de mesela kendinden şey yapmamaya çalışıyor mesela. Kalbini kırmamaya çalışıyor ama herif süzme mal amına koyayım anlamıyor. Anlamamakta ısrar ediyor. Ya gerizekalı anla da on yaşındaki çocuk olsa anlamıştı. Vallahi gerekeni söyledim. Sorunları söyledim, çözümleri söyledim. Daha artık anladı, anladı, anlamadı baba. İstikamet binanın üst katı. <laughs> <laughs> Ya baba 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 ya sen nasıl bir manyaksın? <laughs> Diyor ki anladı anladı anlamazsa istikamet binanın üst katı. <laughs> Akşam ana haber bültenleri falan filan baba. <laughs> Ulan ne iş baba ya? Lan bizim dertlerimize bak, milletin dertlerine bak. <laughs> Geçen dur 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 aklıma moralim yerine gelmişken bir şey geldi. Tamam mı? Geçen bir tane videosunda diyor ki ne? Karı buna demiş ki ne işte ne? Salon mu açak bir tane güzellik merkezi mi açak işte her ne olsa işte bir tane mekan açak, tamam mı? Bu Avel de demiş tamam madem bu kadar istiyorsun bizim dairelerden bir tanesini satak işte orayı alak falan filan. Karı da demiş ki daireyi maireyi satmıyor sen siktir git İngiltere'de çalış biriktir öyle gel oraya açak. Yani bu ne demek biliyor musun? Oğlum sen malsın, bu karı senden kurtulmaya çalışıyor. Lan sen nasıl bir gerizekalısın ya. Karı tutuyor bunu götüne tekmeyi vuruyor, İngiltere'ye oluyor, bu da gidiyor İngiltere'de motivasyon <laughs> videoları çekiyor. Baba, baba gidiyor İngiltere'de motivasyon videosu çekiyor. <laughs> O da yetmiyor amına koyayım, karı kız konusunda uzmanlık kesiliyor. Onları video çekiyor. Ben senden önce bahsedeyim. Allah kurban olayım sana ya. Ya neler yaratıyorum neler ya. Allah dünya. Bunlardaki şansın çeyreği değil yüzde beşine razıydık amına koyayım, o da yok. Bizim hayatımıza bakın amına koyayım, nelerle uğraşıyor neler, ona bakıyorsun amına koyayım, her şeyleri var ama gene de mallar ya. Mal olmak gerçekten kötü bir şey baba ya. Vay dünya, vay dünya, vay. Cenk bro. Oğlum kulaklarını sekiz aç beni iyi dinle bak, tamam mı? Sana son kıyağın değerini bildin bildin bilmedin. İstikamet binanın üst katı, akşam ana haber bültenleri, tamam mı babacığım, okey. He, sen işini yapman gereken ne bildin de baba. Boşu boşuna zaten bir malsın ya, bunu kabul et. Önce mal olduğunu kabul et, tamam mı? Mal olduğunu kabul etmezsen bu olayın içinden çıkamam ve dediklerimi kavrayamam. Önce mallığını kabul et ve bu dediklerimi anla. Şimdi bu karı babacığım sonuna kadar izah etmiş, sonuna kadar sabretmiş, sana çiziyi çekmiş. Sen artık kendini parçalasan da arkana dinamitle sokup patlatsan da boş. Senin bu durumda yapman gereken ne biliyor musun? Güzel bir şekilde anlaşacaksın. Karının hakkı neyse onu vereceksin. Ondan sonra yoluna geçeceksin. Yani bu kadar basit baba. Hatta hatta şöyle söyleyeyim, tamam mı? Yani olay daha da kötüye gitmemişse, tamam mı? Güzel bir şekilde ayrılıyorsan ki zaten kadın yani güzel bir şekilde ayrılmayı tercih ediyor. Yani Adana'nın gözünü seveyim. Adana insanı pişiriyor ama Adana'nın var ya, Adana'nın çingenesi bile başka yerin delikanlısına bedeldir. Adana öyle bir yer yani. Bak kadın düşün yani. Bezmiş bundan, gene de belli ettirmiyor. Kalbi kırılmasın, üzülmesin, bu salağı çözmüş çünkü salak olur ya. Ama sen artık bundan sonra ayık bak, ben sana ayıktırdım. Yapacağım tek şey babacığım güzel bir şekilde ayrılmak hakkını vermek. Ondan sonra da baba lokum dağıt, şeker dağıt, ne bileyim bir şeyler dağıt amına koyayım. Kurban kes, bilmem ne yap. Bir hayır hasenat yap yani, anladın mı baba? He.
Vay dünya, vay dünya, vay. Karı milleti. Songül Baba'yı bu konunun dışında tutuyorum ama karı milletin yüzde doksanı şeytan abi. Şeytan, şeytan, şeytan. Harbiden şeytan. Nerede ne kadar mesela, tamam mı? Örnek veriyorum, Songül Baba gibi iyileri de varsa o yüzde birlik, onlar da kime denk gelmiş biliyor musun? Bak namusuma değil mi? Tamam mı? Sadece Cenk'i söylemiyorum. Nerede ne kadar mal varsa ona denk gelmiş. Bak yemin billah ediyorum size. Yani dikkat edin, çevrenizi araştırın, tamam mı? Yüzde doksan dokuzu bozuk. O yüzde birlik bir tane de ya bir şeytana denk gelmiş ya bir salağa denk gelmiş. Lan adaletini sikeyim, dünya nasıl bir şeysin ya. Vay vay. Velhasıl kelam baba, tekrar tekrar size de, tamam mı? Baştaki tavsiyelerimi yenileyim. İnsanoğlu ayırmaz. Unutur unutur falan filan. Hepinize tavsiyem. Evliyseniz baba, tamam mı? Baktım vır vır dır dır geçine baba direkt çizik. Direkt direkt direkt. Bu hayat bir kere yaşanır. Onu da heba etmenin gereği yok. Bu bir. İkincisi, bekarsan sakın sakın oğlum bulaşmayın. Uzak durun bu tür konulardan. Benden size söylemesi. Okey. Allah'a emanet olun. Bu dediklerimi de unutmayın.